345 Yayınları TYT Soru Bankası'ndan son ünite Kimya Her Yerde'nin ÖSYM tadında sorularını çözeceğiz. Şimdi ÖSYM tadında sorular 1 dedik. Birinci soru. Kişisel temizlik ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Vücudun temizlenmesi ve bakımı anlamına gelir kişisel temizlik. Doğru. Katı ve sıvı sabunlar, şampuan ve diş macunu kişisel temizlik maddeleridir. Doğru. Kişisel temizlikte kullanılan maddeler asidik karakterdir. Hayır. Aksine temizlik malzemesi ve kişisel temizlikte genelde bazik kullanılır. Kişisel temizlikte kullanılan maddelerin faydaları yanında zararları da vardır. Doğru. Çoğu kimyasal zaten. Kişisel temizlik, el ve ayak temizliği, diş temizliği, saç temizliği, vücut temizliği olarak sınıflandırılır. Doğru. Cevabımız C oluyor 1 için. 4'e baktık, yağ asitleri, yani yağla potasyum hidroksit tepkimeye girmiş, X ve gliserin oluşmuş. Burada ne oluşacak? Sıvı sabun. Şimdi eğer sodyum hidroksitle tepkimeye girerse yağ asitleri katı sabun oluşuyor. Eğer potasyum hidroksitle tepkimeye girerse de sıvı sabun oluşuyor. Sıvı sabun oluşuyor. Sabun değil tabii ki de. Sıvı sabun, yani X'imiz bizim burada neymiş? Sıvı sabunmuş. Hangisi yanlıştır? Deterjandır, zaten A gitti direkt. Hidrofil ve hidrofob grup içerir. Şimdi sabunlarda hidrofil ve hidrofob dediğimiz suyu seven ve suyu sevmeyen kısımlar vardır. Şöyle kuyruk kısmı var. Bir de burada karbon, hidrojenden oluşan kısım var. Bir de neydi? K, yani sıvı sabun. Burası suyu seven, burası suyu sevmeyen, hidrofil ve hidrofob diyoruz bunlara. Doğada kolayca parçalanır. Evet, sabunlar doğada kolayca parçalanır. Yüzey aktif maddedir. Doğru. Sabun, deterjan bunlar yüzey aktif maddelerdir. İnsan vücuduna zarar verecek etkisi yoktur. Doğru. Dördüncü soru A şıkkı oluyor. Geldik 2'ye ve 5'e. Şöyle yapalım. 5'te demiş ki aşağıdaki deyimlerden, ay 5 diyorum, 2'ye. 2'ye bakıyoruz. Aşağıdaki deyimlerin hangisinde halk arasında alınan tüm katı ilaçlar için kullanılan sözcük <laughs> bulunmaktadır? Ödü patlamak, hayır, gözden düşmek, çam devirmek, hapı yutmak, damarına basmak. Katı ilaç, hapı yutmak. Hapı yuttu. Ah ah, o işi yapamadı, hapı yuttu vallahi. <laughs> 5. Aşağıdaki kozmetik ürünlerden hangisini kullanan birisinin amacı vücudunun o bölgesini temizlemektir? Parfüm temizlemek değil, saç boyası temizlemek değil, saç jölesi değil, kalıcı dövme boyası değil. Ama şampuan evet saçımızı temizlemek için kullanılır. 5C diyoruz.
Evet, gelelim 3'e ve 6'ya. Benim bu kameram neden sürekli takılıyor bugün? 3 ve 6'ya baktık. 3'e diyoruz ki sabunla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Bitkisel ve hayvansal yağlardan elde edilir. Doğru. Yağların sodyum hidroksit ve potasyum hidroksit tepkimesinden meydana geliyor. Organik bileşiktir. Doğru. Sert ve soğuk sularda etkili değildir sabunlar, deterjanlar etkilidir. Doğru. Cildi deterjandan daha fazla zarar verir. Hayır, deterjan daha zararlıdır. Yanlış diyoruz D'ye. Ucuz olmalarının yanında kalıcı kirliliğe neden olmaz. Doğru. Cevabımız D oluyor 3. sorumuz için ve yine kameram durdu. 6 biraz kapalı kalsın. Kozmetik malzeme demiş. Şampuan evet, çamaşır suyu hayır, temizlik, nemlendirici evet, parfüm evet, saç jölesi evet. Dördü kozmetik malzemedir diyoruz. D diyoruz 6. soru için. Evet, devam edelim. <clears throat> 7'ye baktık. İlaç ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Ha, yanlıştır demiş. 7. Doktor tavsiyesi olmadan ilaç kullanılmamalıdır. Doğru. Kullanılmayan ilaçlar doğrudan çöpe atılmalıdır. Hayır, neden çöpe atıyoruz? Bunların geri dönüşüm kısımları var. Oralara vereceğiz. Son kullanma tarihi geçmiş ilaçlar kullanılmamalıdır. Doğru. Ambalajı açılmış ya da yırtılmış ilaçlar satın alınmamalıdır. Doğru. İlaçlar çocukların ulaşamayacakları yerlerde muhafaza edilmelidir. Doğru. 7'nin cevabı B oluyor. Geldik 10. soruya. Aşağıdakilerden hangisinde mutfakta yemeklik yağ olarak kullanılması sakıncalıdır? Şimdi tereyağını kullanıyoruz, zeytinyağı kullanıyoruz, ayçiçek yağı kullanıyoruz, mısır özü yağı kullanıyoruz, gres yağı. Bu motor yağı, yani makine yağlarıyla alakalı. D'yi yemeklik yağ olarak kullanamayız diyoruz. Evet, 8 ve 11 ve 12. Şöyle hepsi birden gözüküyor mu bakalım. Şöyle. Kameramı da açayım. Geldik 8'e. Şimdi burada yukarıdaki moleküllerin hangileri bir polimerin monomeri olabilir diyor. Anneciğim ya, koşturmayın. Hep video çekerken koşturuyorsunuz. Şimdi burada baktığımızda etilen görüyoruz. Etilen değil mi? Etilen aslında polietilen olarak da polimere dönüyor. Yani bu bir monomer mi? Evet. Monomer. Bir doğru. Şuraya baktığımızda CH3, CH3. Burada ne görüyoruz? Şimdi aslında çift bağ olması gerekiyor polimere dönüşmesi için. Çünkü yan yana birden fazla, yani hatta böyle binlerce falan yan yana geldikleri zaman ne oluyor? Çift bağ kırılarak tekli bağ dönüşerek polimerleşiyorlar. Polimerleşme tepkimeleri çift bağın kırılmasıyla oluyor. O yüzden 2 olmaz diyoruz. 3'e baktık. Burada bir vinil var. Polivinil klorür diyoruz ya, burada vinil klorür var. Polimerleştiği zaman polivinil klorür oluyor. O zaman bu bir monomerdir diyoruz. Doğru. 1 ve 3 cevabımız E şıkkı oluyor 8 için. Geldik 11'e. Şu ne biçim monomer oldu ya? Burada monomer yazıyor arkadaşlar.
Aşağıdaki besin maddelerinden hangisi hazır gıda sınıfında yer almaz? Domates hazır gıda değil, yani topraktan <laughs> çıkıyor. Bisküvi hazır gıda. Ketçap hazır, çikolata hazır, dondurma hazır ama domates değil. 12'ye geldik. <clears throat> Gıdanın besleyici değil. Şimdi soruyu tam bir görelim. Bir dakika. 12 ile 9 var, bir de 13 var. Hepsi gözükmüyor. Neyse, sadece 12'ye bakalım burada. Yukarıdakilerden hangileri hazır gıda katkı maddelerinin kullanım amaçları arasındadır? Gıdanın besleyici değerini azaltmak. Tabii ki de gıdanın besleyici değerini azaltmak amaç edinilmiş bir şey değildir. Gıdayı renklendirmek ve tatlandırmak. Evet, böyle çekici hale getirmek doğru. Gıda çeşidi sağlamak doğru. 2 ve 3 diyoruz. 12D oluyor. Anneciğim ne yapıyorsun? Gel sen mi çözeceksin soruları? Gel kızım. Gel. 9'da 13'ü sen çöz Venüs. Gel bir merhaba de. Gel merhaba de gel. Kameraya bak kameraya. Aa! Kaşıma sığdı. Ah neyse. Üf. Huysuz. <laughs> 9'a bakıyorum. Ay bu nasıl video oldu böyle? Aşağıdaki maddelerden hangisi polimer malzemeden üretilmez diyoruz. Ameliyat eldiveni evet polimerden üretilir. Plastik bardak evet. Su borusu evet. Naylon poşet evet. Bunların hepsi plastik ve polimerden üretilen şeylerdir. Ama cam şişe hayır polimerden üretilmez. Katıdır. Aşağıdaki hangisi sıvı yağ sınıfında değildir diyoruz. Zeytinyağı sıvı yağ, ayçiçek yağı sıvı yağ, mısır özü yağı sıvı yağ, fındık yağı sıvı ama margarin katı yağdadır diyoruz. Evet, şimdi ikinci testten devam edeceğiz. Evet, ÖSYM tadına sorular ikinci testten devam ediyoruz. Birinci soruya baktık. Sabun ve deterjan için çizilen aşağıdaki şematik gösterimde birinci ve ikinci kısmıyla ilgili aşağıda verilenler hangisi yanlıştır? Şimdi birinci kısma baktığımızda kuyruk diyoruz. Suyu sevmeyen kısım aynı zamanda apolar. Bunların hepsini yazalım. Apolar, kuyruk, hidrofob. Şimdi burada fobiden aklınıza gelsin. Hidrofobi. Hidroya fobisi var. Suya fobisi var. Suyu sevmiyor. Tamam mı? İkinci kısma baktığımızda da polar diyoruz. Baş kısmı diyoruz. Öbür tarafa kuyruk demiştik ya. Aynı zamanda hidrofil. Hani filler suya yatar böyle çırpınırlar ya, onun gibi fil yani suyu seven kısım diye düşünebiliriz. Hangisi yanlıştır diyor. Bir hidrofob, hidrofil doğru. B'ye baktık. Apolar kısım suda çözünmeyen kısımdır. Polar kısım suda çözünen kısımdır. Doğru. C'ye baktık. Kuyruk demiş. Doğru, kuyruk dedik. Baş dedik 1'e doğru. Su ile etkileşir. Şimdi apolar kısım suyla çözünmüyor. Su ile etkileşmiyor. Kirle etkileşiyor. Yanlış.
Polar kısımda suda çözünüyor ve suyla etkileşiyor. Yanlış. E'ye polar, E'de apolar ve polar demiş. Birinci kısım apolar, ikinci kısım polar. Bu da doğru oluyor. Cevabımız 1 için D şıkkı oluyor. Geldik 3'e. Bize bir monomer vermiş. Monor ne ya? Bize bir monomer vermiş. Monomere baktığımızda etilene 4 tane flor bağlanmış. Yani tetrafloroetilen. Şunun adı tetra yani 4. Floroetilen. O zaman bu monomerse bu da polimerse burası da politetrafloroetilen olacak. Yukarıdaki tepkime sonucu oluşan polimerle ilgili yargılanan hangileri doğrudur? Adı politetrafloroetilendir. Yani diğer özel adıyla teflon tavalarda, teflon tencerelerde kullandığımız yapışmaz yüzey için kullandığımız polimerdir. Doğru. Farklı tür monomerlerin tekrarından oluşur. Hayır. Burada farklı bir tür monomer göremiyoruz. Yanlış. Kapı tencere, ay, tencere ne ya? Kapı pencere, su borusu, tıbbi malzeme. Hayır. Bu yapışmaz yüzeylerde kullanılır. Yalnız 1 diyoruz. 3 için A şıkkıdır diyoruz. Evet, devam edelim. Geldik dördüncü soruya ve ikinci soruya. Aynı anda ikisini gösteremiyoruz. Sadece 4'e bakalım. Aşağıdaki hangisi polimerlerin olumsuz özelliklerinden birisi değildir diye sormuş. Kimyasal maddelere karşı dirençli olma aslında kimyasal maddelere karşı dirençli değildir. Bildiğimiz plastikler polimerlerdir. Bu yanlış. Güneş ışığı ve ısı etkisiyle zamanla bozulma, evet bozunuyorlar. Çevre kirliliğine neden oluyorlar. Doğru. Üretiminde kullanılan fosil yakıtın yenilenemez kaynak olması olumsuzdur. Doğru. İmha etmek için yakıldıklarında zehirli dumanlar oluşması olumsuzdur. Doğru. Yani kimyasal maddelere karşı dirençli olma olumsuz bir özelliği değildir. Olumlu bir özelliğidir. Tek olumlu <laughs> özelliği diyebiliriz. Polimerler çok iyi değil yani. Evet, geldik ikinci soruya. Kalemi alabilir miyim? Please. Evet, ikinci soruya baktığımızda aşağıda formülü verilen maddelerden hangisinin yaygın adı yanlış verilmiştir? Şimdi NaClO, sodyum hipoklorit, çamaşır suyu doğru. Kalsiyum oksit klorür, kireç kaymağı doğru. Burada SO3'lü olan bildiğiniz ne olacak? Deterjan olacak aslında. Yani SO3 varsa sert sabun diyemeyiz. Buna deterjanlı bileşiktir. Bu yanlış. Aşağıda baktığınızda yine SO3, Na deterjan doğru. Burada K olduğu zaman sıvı sabun ya da yumuşak sabun, eğer Na olsaydı katı sabun diyecektik ya da sert sabun diyecektik. Yani şuradaki sert sabun değil, bunun na'lısı yani sodyumlusu sert sabun olacaktı. Cevabımız C oluyor. Geldik 5'e. Çamaşır suyu ile ilgili ifadeler hangileri doğrudur? Kalsiyum hipokloritin sulu çözeltisidir. Kalsiyum değil, sodyum hipoklorit. Yani şu var ya biraz önce çözdüğümüz.
O yüzden yanlış. Mikrop öldürücü ve arıtma işlemleri için kullanılır çamaşır suyu doğru. Yüzme havuzlarının dezenfeksiyonunda ve mikropların şebeke sularından bertaraf edilmesinde kullanılır doğru. 2 ve 3 diyoruz. D şıkkı diyoruz. Ve sorularımıza devam ediyoruz. 6. soru ve 9. soru olarak. Evet, 6. sorumuzda ilaçlarla ilgili, X ve Y ilaçlarıyla ilgili bilgiler verilmiş. X, Y ilaçları aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir diyor. X katı formda olup ağız yoluyla vücuda alınan etkin maddenin vücutta çözünebilen bir kap içerisinde doldurulmasıyla hazırlanan bir ilaçtır. Ya burada şimdi çözünebilen bir kap içerisinde konuluyor. Yani buna biz ne diyoruz? Kapsül ya da draje diyor muyuz? Diyoruz. Bir dursun. Y sıvı formda olup doğrudan damar ya da kas arasında verilen vücuda etki süresi çok kısa olan bir ilaçtır. İğne diyoruz. Yani Y'miz iğne olacak. Eledik. X'imiz de kapsül ya da draje olacak. O zaman B oluyor 6. sorumuz. 9'a baktık. Ailesinin beslenme sağlığına dikkat eden bir annenin yukarıdakilerden hangileri tercih etmesi beklenir? Yoğurdu marketten almak yerine evde kendisi yapması yay. Sebzelerden yemek yapmak yerine konserve gıdalar kullanması hayır. Bu beklenmez yani bir anne için. Çocuğun sağlığını düşünen bir anne için. Yemeklerde hazır salça yerine ev yapımı salça kullanması yay. Canı yemek yapmak istemediği zamanlarda dışarıdan pizza ya da hamburger söylemesi hayır. 1 ve 3 diyoruz. C diyoruz. Evet, geldik 7. soruya ve 10. soruya. İkisini aynı anda görebiliyor muyuz? Görebiliyoruz. Evet, PVC. Polivinil klorür polimeri ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Vinil klorür monomerinin polimerleşmesi sonucu oluşur. Doğru. Kapı, pencere, çatı ve yer kaplaması yapımında kullanılır. Doğru. Bu şey PVC yazıyor ya beyaz, hani böyle pencere kenarlarında olur plastik. Bu oluyor. Geri dönüşüme uygundur. Doğru. Üçü de doğru oluyor. E şıkkı. Geldik 10. soruya. Gıda katkı maddeleri kullanımının yasak olduğu bir ülkede aşağıdaki hangisinin doğru olması beklenmez? Çikolata heterojen görünümlüdür. Yani gıda katkı maddesi yasaksa doğru olması beklenmez. Yani çikolata heterojen görünümlü doğru olabilir. Ekmek kısa zamanda küflenir, doğru olabilir gıda katkı maddeleri yasaksa. Yani şöyle, çikolatayı heterojen görünümlü olmasının sebebi emülsiyonlaştırıcı, homojen hale getirici madde kullanılamamış. Gıda katkı maddesi yasak çünkü. Ekmeğin koruyucu maddesi olmadığı için küflenir. Yani doğru. Şekerlemeler yeterince tatlı değil, tatlandırıcı kullanılmamıştır. Doğru. Dondurmanın rengi canlı ve albenilidir. Bunu bekleyemeyiz çünkü gıda katkı maddesi yasak. Mayonezdeki sıvı yağ diğer maddelerden ayrı durur. Yine emülsiyonlaştırıcı kullanılmamıştır. Doğru. Yani yasak olan bir ülkede dondurmanın renginin canlı ve albenili olması beklenmez diyoruz. Biraz değişik bir soru.
Evet, son iki sorumuz kaldı. İki test çözeceğim bu videoda. Bakalım 8. Yağların gereğinden fazla kullanılması aşağıdaki hangisine yol açmaz? Şişmanlığa yol açar, kalp hastalığına yol açar, damar tıkanıklığına yol açar, karaciğer yağlanmasına yol açar ama kolesterolle alakası yoktur. 8C oluyor. Evet, biraz önce bilgisayarına kedi zıpladı. Benim evimde iki tane kedi var. Bu kediler normalde yatıyorlar yatıyorlar. Tam ben soru çözmeye başlıyorum veya böyle derse başlıyorum online, işte özel derse. Pat hemen hareketleniyorlar, böyle bilgisayarın üstüne atlıyorlar. Bir kere online ders veriyordum böyle perdenin yanında. Ders anlatıyorum, böyle kaptırmışım kendim, kafama kedi düştü. Çünkü kedi böyle perdeye tırmanmış. Ondan sonra bir anda kafama düşmüştü. Çok rezildi o dersin. Keşke kaydı olsa, yani normal online ders kayıt yapmıyordum. Çok komikti. Yani hayatımın en komik anlarından <laughs> birisi diyebilirim. Düşünsene ders anlatıyorsun, kafana kedi düşüyor. Hani herkesin böyle başına gelmeyecek bir olaydır eminim. <laughs> Komedi. Evet, 11. Yukarıdaki olaylardan hangileri fiziksel değişim sonucu gerçekleşir? Sütten tereyağı elde edilmesi evet fizikseldir. Bitkisel ve hayvansal yağların hidrojenle doyurulması sonucu margarin elde edilmesi hayır, bu fiziksel değil, kimyasal bir olay oluyor. Yağ tohumlarının preslenmesi, preslenmesi ne demek? Ezilmesi, sıkıştırılması ve sızma yağ elde edilmesi, bu da fiziksel. 1 ve 3 diyoruz, cevabımız C. Evet, TYT'nin son ünitesiydi. Son videosu. Artık TYT kampımız bu videoyla beraber bitti. Geçmiş olsun. Umarım faydalı olmuştur TYT kampı sizler için. Güzel geçmiştir, kolay geçmiştir ve sizin en yüksek halinizde olmuştur. Ne diyoruz? Hayatın tümü bize kolaylıkla, neşeyle ve ihtişamla gelir ve öyle de oldu. İstediğiniz üniversiteleri kazandınız. Emekleriniz görünmeyen bir yerde birikti ve zamanı geldi, görünür oldu. Lütfen hiçbir emek boşa gitmez, bunu bilin. Verdiğiniz bütün emekler katlanarak size geri gelir diyorum. Ve kendinize çok iyi bakın güzel güneşlerim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu kanal benim değil, bizim kanalımız. Beraber olduğumuz, aile olduğumuz, birbirimize destek olduğumuz bir kanal. Kimyadan çok koşulsuz sevgiyi amaçlayan bir kanal. Sizleri o yüzden her videonun altında beğeni ve yorum için bekliyorum. Koşulsuz sevgiyi çoğaltmaya niyet ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri seviyorum. Varlığınıza şükrediyorum.